dilediğini dilediğine veren, dilediği zaman yegane alma gücüne sahip ve malik olan, hayatı ve ölümü takdir eden yüceler yücesi ulu Allah. Şu anda kapına geldik, el açtık, boyun büktük, şu günahkar ellerimizi huzurundan boş çevirme ya Rabbel Alemin. <laughs> Okunan sureyi celiller dergahında kabul eyle. Fe tekabbele ha Rabbi ha bi kabulin haseni ayeti sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Hasılın icri ve sevabı evvelen bizzat Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Fak münevver mudaha ruhu celillerine tarafımızdan acizane fakirane edildik. vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Diğer peygamberlerin evliyanın enbiyanan şühedenler bağına İsimler unutulmuş, nesiller kesilmiş, hakire eksen olmuş. Ehli iman ve ehli İslam ruhuna uzaktan yakından şu cenaze merasimine teşrif edip insani ve İslami vazifesini yerine getiren şu cemaati Müslümini ve Müslümanın ahirete irtikal eden bir cümle geçmişlerin ruhuna hediye edildik vasıta ya Rabbi. Amin. Aa satan, senin rahmetine kavuşan Şeref abinin ruhunu hediye edildik vasıta ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle, taksiratlarını ahve affeyle, seyyiatlarını hasenete tebdil ve tahbil eyle ya Rabbi. Bizler de bu merhumun haliyle hallendiğimizde sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dillerimizde ol kelime-i tayyibe-i ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü gerek. Çene kapamayın cümlemize nasip bir mesele ya Rabbi. Ya Rabbel alemin bizleri dinden, imandan, ırzdan, namustan, hayadan, takvadan ayırma. Dertli rift dermen aratma. Dertli kullarına devalar, boşluk kullarına edalara ihsan eyle ya Rabbi. Bir an dahi bizi nefsimizden ile terk eyleme ya Rabbi. Her türlü sıkıntıdan muhafaza eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz şu duayı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mudahara'da, Arafat'ta, Müzerefe'de, Mina'da yapılan ve kabul olan dualara kayıt ediyor ki eyle ya Rabbi. Amin. Esselatü ve selamu aleyke ya Resulullah. Amin. Esselatü ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatü ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. <laughs> Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbil alemin merhumun geride kalan evladı yerine. Eşine dostuna sabri cemil ecri ihsan eyle yaptı. Subhani rabbike Rabbil vezzetle amma esfuhun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şumarlana ve ruhan bi hurme tabibike Aziz ve değerli mümin ve mümineler. Merhum amcamız bizden hüsnü şehadet ve hüsnü zan bekliyor. Ben amcamı şahsen tanımam. Ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki eğer mat el insanı keser ameli lamisalasa yani insan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Artık oraya bir şey yazılmaz. Bitmiştir o. İlla ilalasa ancak şu iş şey olursa o hariç. Birincisini sayıyor. Sadakatin cariyetin. Cari olan bir sadaka. Devamlı yazılabilecek sevap hanesinde bir şey varsa o zaman kapanmıyor yol yaptırmıştır, çeşme yaptırmıştır, camidir, okuldur, hakkında bulunmuştur vesaire. İkincisi ev ilmun yunfa bihi. Kendisinden faydalanılan bir ilim eğer öğretmişse ki inşallah amcamız bu sınıfa giriyor. <laughs> öğretmen zannedersem he. Öğrencilerine bir şeyler öğretmiştir. O öğrenciler de bir yerlere gelmiş ya da onun öğrendikleriyle bir şeyler yapmıştır. İnşallah sevap sürekli yazılacak. ama defteri açık kalacak. <laughs> Ev diyor veyahut da veledin <laughs> salihin. Salih bir evlat yetiştirdiyse arkasından hayır dua edecek. Kur'an-ı Kerimler okuyup okutturup dualar edip ona hediye olarak gönderecek bir evlat yetiştirmişse yine açık kalır diyor. İnşallah amcamız bu sınıfa da giriyor. Kendisini tanımam dedim. Onunla beraber çalışmadım ama evladıyla teşrik-i mesaim olmuştur. Müdürümle beraber çalıştım. Kendisini biliyorum. Bu Böyle bir baba yetiştirdiği için kendisini de kutluyorum. İnşallah sayfası yine açık kalacaktır. Allah Celle Celaluhu hepimize hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm nasip eylesin. Her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Şimdi bu amcamız bizden hüsnü şehadet bekliyoruz haklarımızı helal etmemizi bekliyor. Çünkü bundan sonra artık onun için yapılacak herhangi bir şey yok. Önümüzde yatan bu merhum amcamızı hal hayatında ve kemal-i sıhhatindeyken nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Bilirsiniz? İyi biliriz. Mümin, muvahhid ve salih bir kul olduğuna şehadetlik eder misiniz? Ederiz. Şehadetlik eder misiniz? Ederiz. Ederiz. Şehadetlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete eder eder müteallık olan haklarınızı, Yarın başımız sıkıştığı zaman geri almamak şartıyla Mertcan'ın. Helal ettiniz helal mi? Helal olsun. Helal ettiniz helal mi? Helal olsun. Helal ettiniz, helal mi? Olsun. Helal ettiniz helal mi? Helal, helal olsun. olsun. Rabbim Teala hem hüsnü şehadetimizi hem de helallığımızı kabul eylesin. Allah Celle Celaluhu kendisine rahmetine muamele eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eylesin. Geride kalanlara ise sabrı cemil, ecri cezil nasip eylesin. Merhumu ruhi için, Allah rızası için. El Fatiha

Vielen Dank.

tefsire gerek kalmadan ayet-i kerime açıktır. Her canlı, can taşıyan herkes, her insan bir gün can emanetini Rabbine teslim edecek. Bu dünyada yapıp ettiklerinde allah Teala huzurunda hesap verecektir. Eğer ki yapıp ettikleri allah Teala'nın istediği gibi Peygamber Efendimiz'in sünneti seniyesine uygun bir şekilde yaşadıysa Rabbimizin vaat etmiş olduğu, sonunda Rabbimizin vaat etmiş olduğu cennetiyle müjdelenecektir. Aksi takdirde allah Teala'nın emir ve yasaklarına uymayan, Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uymayan kişiler de ahirette ceza olarak karşılığını görecektir. İşte merhum amcamız cam emanetini Yüce Rabbine teslim etti ve sizlerden helallik dilemekte. El mağfur, el muhtaç ile rahmeti Rabbi'yle gafur olan amcamızı dünya hayatındayken nasıl bilirdik? Bilir. İyiliğine şahitlik eder misiniz? Şahidi Şahitlik eder misiniz? Bilir. Şahitlik eder misiniz? <laughs> Ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Yüce helal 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 helal. Rabbim hak helalliğinizi ve hüsnü şehadetinizi kabul eylesin inşallah. Cenaze namazını kısaca tarif edelim. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve celle sena'u kibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allah'ın salli Allah'ın barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze namazını namazı duasını bilenler bize Rabbena Atina Rabbena Birliği dualarını ya da Fatiha suresini dua niyetiyle okuyabiliriz. Dördüncü tekbirden sonra da selam veriyoruz. Allah için salata, Resulullah için salavata,

半岛。<laughs> i don't 危ない。S <S <S <S

sağda tamam falan. Biraz daha. Biraz daha bir nefes al. Bir nefes al. O da ben geçeyim. yok. burada var zaten Var Burada var. Cep var. Nasıl efendim? Kaldırdım. Şeyleri çözdüm abi. Metin abi. Şu şaklonu çözdün. Başını da çözdün. Hepsini çözdün. Hepsini çözdüm. Evet, Bütün şeyler çözdüm. Başını, Başını da çözdün abi. <laughs> Güven abi seni alalım istersen Bir kişi yukarı. Gel. Abi gel. Metin sen abi kalsın orada. Güven abi. Al Gel. gel.

Bizim zımparalar ne adam? Zımpara mısın sen? Zımpara mısın sen? Ha. Bir sene oldu. Yoo. İstemedin ki. Yazacağım bak yine. Kaçak odun geliyor. Bir şey kaçak odun gelmez. Sen bedavaya da getireceğim de sen. Hmm. Kantardan girmez. 어. 아, 비아부터. 주문을 오느가. 네가 였어 했어. Rahim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Rabbim, Rabbim, Allah'tan tesker ol, yaptırmış. Hı? Hmm? Daha dışta. Allahu billahi minash shaytanir recim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hüvallahu ehad. Allahu's samed. <laughs> LEM YENİD VE LEM YÜLENDİ VE LEM YAKÜL LEHU KÜBÜ VE LÂ HÂDİ ALLÂHU EKBER BİŞBİLLÂHİR RÂHMÂNİR RÂGİM KUL HÜV ALLÂHÜ EHÂD ALLÂHÜ LEM YENİD VE LEM YÜLENDİ VE LEM YAKÜL LEHU KÜBÜ VE EKBER لا اله الا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله اكبر لله الحمد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس <applause> الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله <applause> الله الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم بسم الله الرحمن الرحيم. <applause> الحمد لله رب العالمين. <applause> الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحميم ذلك الكتاب لا ريب فيه فدل للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. آمين. سبحان ربي العليل على الوهاب. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق والى طريق المستقيم. ببركة القرآن العظيم. وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم. واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبثنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن اَلْاَحْيَٓاءِ مِنْهُمْ وَالْاَنْوَاتِ يَا قَاضِيَ الْحَاجَةِ وَيَا مُجِبَتْ دَعَوَاتِ İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbel Alemin. <laughs> Sana sonsuz şükürler olsun. Şüphesiz ki sen bütün mahlukatına karşı merhametli, bilhassa inanmış kullarına pek lütufkarsın. Bizler de inanmış insanlar olarak el açtık kapına geldik. Dua ve niyazlarımızla yalvarıyoruz. Dua ve dileklerimizi kabul ederek bizleri af kapından boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi ya ilah el alemin, gazabından hoşnutluğuna, cezandan affına, şeytanın ve şeytanlaşmış insanların şerrinden, senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz bizleri hepsi muhafaza eyle ya Rabbi. Muhakkak ki sen affedicisin, affetmeyi de seversin. Bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya alemin, okumuş olduğumuz süveri celilelerden, aralarında getirmiş olduğumuz tekbirlerden, tehlillerden, hasıl olan ecir ve sevabı evvela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruh şeriflere başta olmak üzere, evet. diğer bütün Peygamber Ani İzam, sahabe Kiram, Evle-i Arif'in, Meşeyh'in müridin, Ehli imanı ve ehli İslam'ın da mübarek ruhlarına hediye ediyoruz. Ayrı ayrı haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya alemin, dini mübin İslam'a elden ele, dilden dile, gönülden gönüle, bizlere kadar ulaştıran bütün alimlerimizin ve şehitlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya alemin, bizlerin bugünlere gelmemize vesile olan, başta ana ve babalarımız olmak üzere, bizim üzerlerimizde emekleri bulunan bütün hoca ve öğretmenlerimizden de ahirete irtihal edenler varsa, onların da ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya el alemin, bilhassa buraya toplanmamıza vesile olan, topraktan gelip ve yine şu anda toprağa tevdi etmiş olduğumuz merhum, şeref kulunun da ruhuna hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Asbel kader kabir azapları varsa da furaf eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ya Rabbi ya ilhal -e Birazdan bizler buradan ayrıldığımızda kendisine münker ve nekir melekleri gelecek. Merrat bu ve men nebiyyüke ve men gibi kabir sualleri soracak kendisini yakın ve kolay bir biçimde cevap vermeyi muktedir eyle ya Rabbi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Cennetin ve cemalinle taltif ettiğin kulların zümresini ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya ilahe alemin Buraya uzaktan ve yakından teşrif eden ve şu anda dualarımızı el açıp da amin diye cevap eden bu cemaatimizin de bir cümle geçmişti nur da hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Bizler de yarın öl ölüm haliyle hallendiğimizde son nefesimizde kelime-i şehadetle ol kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek kene kapayıp gidebilmeyi ve bir ömür boyu kelime şehadetin ruhuna ve manasına uygun bir hayat sürebilmeyi cümlemize ve cümlemmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi el halalemin dualarımızı estağuzu billah fe tekabbalaha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar Şehban Rabbika Rabbil Ezzatama Yasefun, La Salamun Ala Mursaleen ve Ala Kulli ve elhamdülillahi Rabbil Alamin. Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem Efendimiz'in mübarek ruh şerifleri ve şefaatin üzerimiz olması için, buraya uzaktan ve yakından teşrif eden bu cemaatimizin bir cümle getirmişlerin ruhları için, bu mezarlıkta ve civar mezarlıklarda metfun bulunan bütün metaların ruhları için, merhum şeref amcanın ruhu için. Ya Rab, bilhassa senin rızan için El Fatiha. <laughs> Спасибо. olsun arkadaşım. Hayır. <laughs> Hayır. Bir tane inanmam da. Hayır. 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 Hayır boş çıktı. Boş çıktı. Boş çıktı. çıktı. Boş çıktı.